Bu kim?
Aa, Suat amca.
Kim?
Aysel'in babası. Suat amca. Tanımadın mı? Benim Lale. Başın sağ olsun.
Nasıl oldu? Ne zaman oldu?
Bugün 40. günü. Sana haber yolladım arkadaşlarla, bulamadık dediler.
Ha. Ukala komşular hastaneye yatırmışlar beni. Doktorlar daha dün bıraktılar. Keşke bırakmaz olsalardı. Geldim bunu duydum. Vuruldu dediler. Su testisi su yolunda kırılmış. Annesinin yanına gitmiş. Bunlar kim?
Aysel'in arkadaşları.
Ha, yabancı değil yani. Babanıza bir şarap parası verin aslanlar. İçeyim de derdimi unutayım bari.
Buyur dayı.
Sağ ol.
Hep böyle sarhoş gezer.
Yazık.
Alo? Kabristandayım. Ne oldu? Tamam. Yarım saate kadar oradayım. Tamam.
Kim?
Komiser Ömer emniyete çağırıyor.
Niye?
Bilmiyorum.
Git bari hemen.
Oo! Yetiştiremeyeceğim diye korkuyordun. Bak bitirmişsin bile.
Canım çıktı ama.
Her işin bir zorluğu var kızım. Para kazanmak kolay değil.
Hı hı.
Menekşe, çabuk kızım, geç kalıyorsun.
Daha taksi gelmedi.
Aa, Hasan hoş geldin oğlum.
Sağ ol ana. Sen de olmasan yüzümüze bakan yok.
Telaşları var oğlum.
Yine okula mı gidiyor bunlar?
Evet. Okulun kantiniyle anlaştım. Her gün götüreceğim böyle.
Uğraştığına diyecek mi bari?
Sen koca dükkanla uğraşıyorsun da ne oluyor? 3 kuruş kazandığın mı var?
Oğulların yarı yolda bıraktı, ne yapalım? İyi ettiler sanki. Koca dükkan dururken inşaatlarda tesisatçılık yapıyorlar.
Bu gidişle Menekşe mutfağa sığmayacak. Dükkanı boşaltıp imalathane yapsan daha iyi.
Dur bakalım. Daha yeniyim. Ben de müşteri tutacağım elbet. Yemeğe geldim ben. Hani yemek?
Menekşe çıkamadı ki mutfaktan, biz girelim oğlum. Dur o gitsin, çabucak yapıveririm bir şeyler yersin.
Hah, Ziya Bey geldi.
O kim?
Köşedeki taksi durağından. Yusuf abim konuşmuş, anlaşmış. Beni hep o götürüp getirecek.
Aman iyi. Dikkatli ol, yalnız dolaşma etrafta.
Konuşma hadi, kalk yardım et kıza. Taşı şunları, bir işe yara hadi. Al. Al tut tut tut. Ver çocuğum. Ha. Hadi yürü. Bugünleri de gördük çok şükür.
Mali şubenin incelemeye aldığı dosyalar geri gelecek. Soruşturmaların ikisi sonuçlandı. Vergi kaçırmaktan ihalede usulsüzlüğe kadar bir dizi suçlamayla karşı karşıya kaldık.
Mithat Bey'in işleri.
Birkaç yeni firmada sözleşmelerini feshettiler. Büyük müşterilerimizden bazıları da artık bizimle çalışmak istemiyorlar. Mithat Bey'in olayı bize çok kan kaybettirdi.
Her şeyi Mithat Bey'e bağlamamak lazım. Bence yönetimde ciddi sorunlarımız var.
Teşekkürler. Sen otur, seninle konuşacaklarım var. Boşanma davası ile ilgili gelişme var mı?
Davayı açtık ama biliyorsunuz davalıya ulaşılamıyor.
<laughs> Ne olacak yani? Bu adama ulaşılamıyor diye boşanamayacak mı Menekşe? Bir şeyler yapın ya.
En kötü ihtimalle 3 yıl bekleyeceğiz.
3 yıl mı?
Evet. Bu sürede evliliğin devam etmediğini ispat edip boşanma talebimizi tekrarlayacağız.
Bu adamın hemen yakalanması lazım. Hemen!